Bugünkü konumuz evrim. Evrim nedir, ne değildir? Bilimsel yönleriyle bugün bu konuyu araştıracağız. Evrim teorisi ilk olarak Darwin tarafından bir adadaki ağaçkakanların gagalarının şekillerinden esinlenerek ortaya atıldı. Darwin, Türlerin Kökeni adlı kitabında bu konu hakkında bahsetmiştir. Şu an evrim konusunda bilim insanları görüş ayrılığı içerisindedirler. Kimi bilim insanları yalanlarken kimileri ise kabul etmektedirler. Biz de konuyu şu basit örnekle ele alalım. Bir telefon modelini ele alalım ve bu modellerin farklılıklarını gösterelim. Her modelin ekranı, bataryası ve kamerası var. Peki bu telefonların parçaları tesadüfen kendileri gelişip mi farklı modelleri oluşturdular? Yoksa bir üretici gelip bu parçaları her telefona farklı şekilde yerleştirip mi bu modelleri oluşturdu? Aynen bu şekilde hayvanların ve insanların ortak organlarının bulunması ancak bir yaratıcının bu organları farklı şekillerde birleştirmesiyle farklı türler oluşturur. İşte bunu anlayan bazı ateistler kendi günahlarını örtmek için buna evrim teorisi diyorlar. Peki İslam evrime ne diyor?
Hem hoşgörü dini diyorlar, ateistiz diye kız vermiyorlar arkadaş ya.
Birader o zaman bir tane dişi şempanze al. Evrim geçirince onunla evlenirsin.
İslam'ın bu konuyla ilgili ne dediğini söylemek için tabii ki de Kur'an'dan insanın nasıl yaratıldığına bakacağız. Fatır suresi 11. ayette Allah şöyle buyuruyor. Allah sizi önce topraktan sonra da az bir sudan yarattı. Ve Secde suresi 7. ayet. O ki yarattığı her şeyi güzel yaptı. İnsanı yaratmaya da çamurdan başladı. Gördüğümüz gibi Kur'an'da evrim teorisi yok ve İslam'da insanın yaratılışı evrimle değil de toprakla başlamıştır. Gerçekten de düşündüğümüzde toprak ne kadar önemli bir şey değil mi?
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.